Hizmet aşkı ile sizlere geldik.
Sağlıkta bir numara oldu. Emeklilerimizde bir numara oldu. Kreşlerimizde bir numara oldu. İstiyorum ki Feriköy'de hemen seçimlerden sonra yapacağımız Türkiye'nin en modern, en kaliteli, en güzel, altında dört bin araçlık otoparkı olan, üzerinde gençlik merkezi olan, üzerinde iki bin beş yüz kişilik bir konferans salonu olan muhteşem bir stadyumu Feriköy'e hediye etmenin onurunu, gururunu ve coşkusunu hep beraber en güzel şekilde kazansın, Şişli kazansın, Türkiye kazansın istiyorum. Bütün, bütün yurttaşlarımdan, bütün yurttaşlarımdan ricam şu: son on günlük süre içerisinde aramıza Şişli'nin dışında yapılacak olan yerel seçimlere bütün yurttaşlarımızın katılmasını arzu ediyorum. Bütün yurttaşlarımızın yirmi dokuz Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlerde... Dur dur dur. Orası güzel. Çocuklar çok tebrik ediyorum. İşte beklediğim an geldi. Bekledim.
Bakın, bakın size bir şey söyleyeyim. Bakın size bir şey söyleyeyim. Sağ olun çocuklar. Şimdi şöyle bir şey değerlendirelim. Burada yaptığımız bir başarı varsa o başarıda ne var biliyor musunuz? Hiçbir siyasi parti farkı gözetmedik. Din farkı, dil farkı, ırk farkı, kültür farkı, mezhep farkı asla gözetmedik. Ne yaptık biliyor musunuz? Bütün camilerimize, bütün cemevlerimize, bütün kiliselerimize, bütün sinagoglarımıza Allah'ımın bana verdiği güçle her tarafı Rabbimin evi olarak gördüm ve oralara yoğun bir şekilde destek verdim. Bu desteği dün verdik, bugün veriyoruz. İnşallah yarın da vermeye devam edeceğiz. Bütün çalışma arkadaşlarımla birlikte bugün, bugün sağ olun çocuklar. Bir gün, bir gün Türkiye'de, bir gün Türkiye'de merak etmeyin. Bir Kasımpaşa Feriköy mücadelesi olur. Hiç merak etmeyin. Hiçbir endişeniz olmaz. Hiçbir endişeniz olmaz. Ben unutmayın ki gençler bir dakika, büyüklerimiz bilecekler, büyüklerimiz bilecekler. Şurada Talat Paşa İlkokulu'nda okuyordum. Yazın şu elli metre ileride sağda bir tane yazlık sinema vardı ve o kulübük sinemasıydı. O sinemaya giremezdim, param yoktu. Beklerdim ki Feriköy'ün büyükleri gelsinler de beni kaçak olarak sinemaya alsınlar. Rabbime şükrediyorum ki Allah'ım bana böylesine imkanlar verdi. Ben de Feriköy'ümüze hizmet etme onurunu, coşkusunu ve mutluluğunu sizlerle birlikte yaşıyorum. Sevgili, sevgili yurttaşlarım, saat üçtü. Yağmur nasıl yağıyordu biliyor musunuz? Meclis Başkanımız Bayram Özata beni aradı. Başkan Vekilimiz Ümit Birgül'le istişare yapıyoruz. Ne yapalım, nasıl bir çalışma yapalım? Sonuçta dedim ki anons yaptınız mı benim Feriköy'e gideceğimi? Dediler ki anons yaptık. O zaman dedim benim bir yurttaşım bile bekliyorsa Bismillah diyerek ben oraya gitmeliyim. Ve bugün havayı görüyorsunuz. Bir saat önce nasıldı, şimdi nasıl? Onun için hak doğrunun yanındadır. Benim de iki tane gücüm var. Hakka inanıyorum. Sonuna kadar sizlere güveniyorum.